Uç baba uç. Aç şöyle. Uf, uf. Merhaba arkadaşlar, ben Podan Okan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula oynuyoruz. Zula'da yanımda kimse yok. Bugün rastgele bir odaya girdim arkadaşlar. Rastgele odada oynayacağım. Yani yanında hiçbir arkadaşım yok. Artık yani uzun zamandır video gelmiyor demeyeceğim çünkü daha dün video attım ya da ondan önceki gün. Hangi intro olsun dedim ve siz de bu introyu seçtiniz.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your to keep?
Ben de bu introyu beğenmiştim zaten. Aslında bana göre bütün yaptığım, gösterdiğim bütün introlar güzel de bir de siz görün dedim. Arkadaşlar bir saniye video duruyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Allah bomba! Adam AWP attı. Ya adamlar tüm haklarıyla saldırıyor arkadaşlar. O ne lan? Bak bu mal hep oraya pusuyor. M6 kanuni salak, M6 kanuni attı. Mal, yemin ediyorum salak. M6K yorumsuz. Ben tekrar doğmayacağım mı? Ben tekrar doğmayacağım mı? Doğsam ne yazar? Sniper. Kardeş ben. Çat. Yeter artık. Yeter. İstemiyorum. Allah Allah, istemiyorum. Eyvallah birader. Kim sıkıyor lan? Sıkmasana oğlum. Bence de kendinize gelin. Mermi. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu mermi. Seni çok demiştim. Sen neden benim mermi yaptın? Ya salak, senin yüzünden bombayı nereye attım? Pus şuraya. Şurada o. Ben değiştir mermiyi. <clears throat> Hemen şöyle pat pat. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Dayı harbi güzel vurdu ya. Ben bundan sonra bir pompalı show, ay pompalı şov yapacağım. Tam bombaya oturdu. Ölmüş zaten dayı. Öleceğim ne dayı ya. Gerçi burada neyse mikrofona vurdum, kusura bakmayın.
Allahu Ekber. Abi kaç kişi saldırdı? Ama yalnız bir tanesini aldım. Bir tanesine bir koydum öldü. Flash atacağını biliyordum orada. Ama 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 ama. Dur neyse. Dur. Şey M4A1 alayım. Uç baba uç. Aç şöyle. Uf, uf. 3. Abi. Üçünü de bombayla aldım. Abi çok iyiydi. Öl lan öl öl. Yalnız abi orada üçünü de bombayla aldım. Efsaneydi ya. Değil ben AKS'yi ver AKS. Heh. AKS nice silahtır. Abi ben niye mal mal dürbün açtım orada ya? İkinci sıraya yerleşmişim şu an. En çok adam öldüren ikinci adam benim. Anan. O bana nereden vuruyor ya? Allah aşkına. Ben yine şöyle bir şansımı deneyeceğim. Oturmadı kimse. 6 dakika kalmış oyuna. O da iyi oldu hadi be. Abi bak şu adam hep kase atıp duruyor. Sinir oldum. Bir dakika şu kulaklığın tekini de takacağım. Duyamıyorum oyunu iyice. Tamam sıkıntı yok. Allah ekber. Gene bombayla aldım. Gene bombayla aldım. Çık hadi. Çık. Çık. Sese bakar mısın abi? Ananın nikahını. Tam mermi değiştirirken buldu ya. Ama şu an kazanan biziz. Aynen kazanan biziz. Ben yine bombayla adam alacağım. Bak bak iyi seyredin. Hoppala. Hem de 3 kişi. Hadi be. Abi bak sıkarken yanlışlıkla dürbünü açıyorum. Tövbe tövbe adamın ölüş şekline bak.
Oraya bir tane bomba salladım. AKS'yi çal şuradan. Hemen dur. Bizim adam orada öldü. Selamun aleyküm. Ben de öldüm. Bak arkadan biri bana sıkıyor. Ben o adamı bulacağım. Oha! Bizim adam ne yaptı la orayı? Kardeş bana şu kobrayı verirsen sevinirim. Melih öldü. Bir bomba. Ya direkt ölmem normal bir şey gençler, çünkü ya adamlar vallahi direkt sıktığı gibi ölüyorum. Allahu Ekber. Ben oraya kadar bomba atmıştım ben ama ölmedim. Neyse sıkıntı yok. Önde olan takım biziz gençler. Neyse ben de en iyi ikinci adamım yani 23 vuruş yapmışım. Zaten 3 tanesi bomba. Yalnız bizim adamlar orada katliam çıkarttı ya. Hay yanlış bombayı yanlış yere attım. Şu kobrayı ver. Of. Adamlar artık tüneli bırakmadı yani. Adamlar tüneli bırakmıyor. O sinip kadı öldü mü? Öldü. Ben şuraya bombayı fırlatayım. Adamlar yani direkt artık kafaya nişan alıyorlar. Adamlar direkt kafaya nişan aldıkları için yani ben de çok olay yapamıyorum yani. 10 can. Helal. Mermiyi deneyeyim ben 2 dakika şurada. Zaten 10 candan ne kadar adam alabileceksem. Really nigga. Yani bir dakikası kalmış. Oyunu kazandık zaten. Oy. Zula katliam çıkarttı. Abi yalnız bir şey diyeyim mi? Zula katliam çıkarttı.
Oyunun sonlarına doğru iyice bok gibi oynamaya başladım ben. Behzat Ç'ye çok... Yalnız o adam Behzat Ç'ye çok benziyordu lan. Ey. <clears throat> Aha sis attı. Allah ekber. Bombaya oturan olmadı. Abi bunlar nasıl direkt vuruyor anlamıyorum ya. Bu sefer direkt şuradan gitmeyeceğim gençler. Bu sefer farklı bir yerden gideceğim ki. Ben gene en iyisi tünelden gideyim. Çünkü burası yani nasıl desem acayip şekilde kalabalık oluyor. O kalabalık oluyor orası. Oradan bu arkamda vay arkacım. Putperest. Abi yemin ediyorum hiç adam görmemiş gibi bir adama 4 kişi saldırmak nedir ya? Hiç adam görmemiş sanki bu adama 4 kişi saldırıyorlar. Allah tamam 4, 3, 2, 1 ve bitti. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.